Merhaba polis. Vali yardımcımız
Albay Muzaffer Sandal, İl Jandarma Komutanı. Hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ olun.
Ertuğrul Namal Emniyet. Adem
Yükseliğine Osman
Ömer Faruk Tunca Söğüt Kaymakamı Sayın Valim.
Efecan Şahin Gölpazarı Kaymakamı.
Elif Nur Saçal İnhisar Kaymakamı Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Serhat Altay Pazaryeri Kaymakamı. Hoş geldiniz.
Sultan Öztürk Söğüt Kaymakam Vekili, hoş geldiniz.
Albay İsmail Şen Eğitim Komutan Yardımcısı. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Seda Bayrakçı Özel İdare Genel Sekreteri. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Yasin
Seviye Beyli Basın Halkla İlişkiler Müdürü. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Osman Çırak İl Nüfus Vatandaş Müdürü. İl İdare Kurulu Müdürü Ahmet Önder. Hoş geldiniz.
Tüm Bilecikli hemşehrilerimize en kalbi duygularımı sunuyorum. Ve bugün Cenab-ı Allah'a hamd ederek ve Bismillah diyerek bu kutlu vazifeye başlamış bulunuyorum. Başlarken şunu ifade etmeliyim ki, beni bu göreve layık görerek vazifelendiren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya şükranlarımı arz ediyorum. Şahsımın bugünlere gelmesinde, huzurunuzda bulunmamda emeği geçen, üzerinde emeği olan, başta kıymetli anne ve babama, beni yetiştiren değerli öğretmenlerime, hocalarıma ve görev yaptığım yerlerde samimiyetleriyle, dualarıyla gücünü hep arkamda hissetmemi sağlayan dostlarıma, vatandaşlarıma, hizmet ettiğim Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesindeki hemşehrilerime ve her zaman benim yanımda olan kıymetli eşime ve evlatlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Rabbim utandırmasın. Bilecik, kuruluşun ve kurtuluşun şehri, Cihan Devleti Osmanlı Temellerinin atıldığı çok önemli bir başlangıç noktası. Ve konumu ile sahip olduğu kültürel, doğal, sosyal, ekonomik değerleriyle gelişmeye devam eden bir şehrimiz. Zaman içerisinde Bilecik'imizin bekleyen önümüzdeki meselelerini toplumun bütün kesimleriyle hep birlikte beraber çözüm arayacağız ve elimizden geleni yapacağız. Ama önce her şey tanımakla, tanışmakla başlar. Ne diyor Yunus Emre? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bu vesileyle Bilecikli tüm hemşehrilerimi tanımaya, tanışmaya buraya davet ediyorum. Ve şunu ifade etmek istiyorum ki vatandaşlarımıza kapım her zaman açık olacaktır. Bilecikli hemşehrilerimizin hizmetinde sürekli her daim olduğunu bilmelerini isterim. İletişim kanallarımızın hep açık olduğunu, ortak aklı beraber yürüteceğimizi ifade ediyorum. Bu vesileyle tekrar en kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.